Herkese merhaba, ben Şenol.
Who is going to pay for all of this?
Ghostbusters'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
No need to worry, sir. As you know, the mayor rode to office on a strictly pro-Ghostbusters platform.
Telif falan yok, sıkıntı yok. En son burada kalmıştık.
We now invoice the city directly for all captures and eliminations.
Bir tık geriden başlattı. Ama belli ki bölüm bölüm, yani her geçiş bölümünde falan şey yapıyor.
Unhaunted New York is a tourist-friendly New York.
No, but damage.
Sıkıntı yok yani.
The mayor and the city have taken out an extensive insurance policy as well, so you're covered.
En son belediye başkanı halledecek falan filan diyorduk.
Honestly, I'm sensing some hostility here.
Orada kalmıştık olaya.
Perhaps we should just leave the ghost here, if that's what you would prefer, sir.
Ne taraftan gidiyoruz?
No. No.
Bu alet çalışıyor mu?
But please, be discreet.
Yeşil.
Discretion is our professional
Her yer yeşil.
Hands up!
Ne oluyor lan?
Whoa, where did he come from?
Bilmiyorum.
I suppose we should go after him, unless you want to discuss it first.
İçeridekileri tekrar hallettim. Buradan devam ediyoruz. Kendime eşyalar çarpıp çarpıp duruyorum abi.
Cadet, go with Dr.
Heh.
Spengler. Check out the angry fisherman.
Tamam. Fisherman Ghost. Yok sen de mi? Kimle gidiyorum lan? İgan hangisi? Sen miydin lan? İsimlerinizi de bilmiyorum ki. Asansör geldi. Ne yapıyorsun hocam? Acemiyim ben. Sen yolu göstereceğim bana. Bu kaç tane hayalet oluyor bir mekanda ki? Sayı mayı da söyleme yani kafamıza göre gidiyoruz adamlarla.
This way. Looks like he's drifting upstairs.
Tamam, yukarı doğru gitmiş bu yönden. Gidelim. Sessiz sessiz ruha yaklaşacağız. Fisherman dedi, bayağı Fisherman yani. Korsana benziyor.
Look out!
Can Smith'i takmış bir de.
Can't get across there.
Bu saatten sonra bir şey olmaz yani.
Move. Take the lead.
Rahat.
Take this trap.
Rahat diyebilirsin. Track down. Tamam ben şunları alayım abi buradan. Alamıyormuşum. Yukarıda bir yerde ya herif.
Take a scan. See what you find.
Tekesiken de yani. Portre gerçek bile değil ha. Buradan gidiş yok. Koltuklar da yani. İşte var mı? Merhaba. Oğlum ben hareket edebilir miyim? Edemezmişim. Ruh suyu.
Is there a bathtub overflowing up there?
More specifically, a 7,000 cubic meter bathtub filled With protonically charged seawater and, sea cucumbers?
Bayağı deniz suyu bir de yani. Bu abinin ekstra güçleri var herhalde. Merhaba. Oğlum olta mı attı lan bana o pezevenk?
Ray, did you tell the recruit about semi-dimensional rift entities? This type of highly agitated environment is a likely manifestation point.
Ona benzettim ama. Göte bak göte. Abi başta sıktım ama ben onu. Tahmin ettim, parladı. İbnelik var. Oğlum ne oldu lan buraya? Ortam falan bayağı değişti ha. Adi pislikler. Kaç tane oğlum bunlar? Yalnız gerçek anlamda health'imiz yok. Yani ölebileceğimizi hiç sanmıyorum. Büyük ihtimalle ölümsüzüz. Neredesin lan? Ama sağdan soldan fırlarsa da bir Yusuf'latır yani. Hocam zıplama falan yok. Ama bunları itebiliyorum. Veyahut bir şey var mı? Evet, beklediğimden daha ilginç hale gelmeye başladı oyun. Sağ gibi. Burada bir şey yok. Seni adi pislik. Tam dedim hikaye babında ilerleyeceğiz böyle her türlü ya. Buralarda bir şey yapabileceğimizi sanmıyorum. Ay. Şunu kaldıramıyoruz mu? Buradan gidemiyoruz bile. Görmedim lan seni. Aha! İşlere bak. Buraları açamıyoruz herhalde. Ne yapıyoruz? Daha parlak bir fikrimiz var mı? E tabi diğer yollar vardı. Boşuna koymadılar onları. Kaç tanesiniz oğlum? Bütün... Şerefsize bak. Arkamdan geldi. Lan! Tribe sokmayın adamı. Isınıyor bir de. Kaç tane bunlar ya?
Hiçbirinde gözükmüyor. Yok abi burada kimse. Allah Allah. Bunun komik olması gerekmiyor mu ya? Ben böyle bir gerildim. Ne ki o? Artifact mi? Toast. Madame D. 1968'de yapılmış. Powerful but dying man. <laughs> Ya oğlum yürü git. Tost makinesinden artifact mi olur? Buralarda hiçbir şey yok. Tost makinesiyle orayı mı açacağız acaba? Öyle bir şey yoktur canım. Tribe sokma adamı. Abi hala burayı gösteriyor bana ama ya. Buradan geçemiyoruz ki. Stun falan yok bu arada. Hani buraları yakayım geçeyim falan diye bir şey de yok. X'te etrafa bakabiliriz ama. Burada değil, burada bir şeyler var. Oraya nasıl giderim ya? Baksana buralarda hiçbir şey yok. Buralar tamamen ölü. Şuradan doğru gitmeye teşebbüs edebilirim. Ha, geldiğim yönden doğru mu devam edeceğim acaba? Muhtemelen. Adam buraya geçti çünkü. Evet, burası. Don't move! Oradaydım. Tabii altta edemedik. Dedim peşinden bir gelen melen olur ama. Öyle bir şey de yok. Bayağı Karayip Korsanları'ndaki uçan Hollandalı gemisi, uçan Hollandalı otel oldu bu da yani. Sudan kurtulduk en azından. Abi ben acemisiyim. Beni niye yalnız bıraktınız? Tutulmuyor ki namussuz.
Help. Help me.
Good work.
Help.
Are you all right?
İyi diyelim diyorsun.
Nice going.
Nasılsın?
You might really be the right person for this job.
Tabii canım.
Yes, you have destroyed a significant section of a five-star New York hotel in just under 3 hours. Your mother and I are so proud.
3 saatin altında 5 yıldızlı bir New York otelini yıkmayı başardın.
Are we, Egon?
He's got something. Let's track him down.
Tam sizlik bir adamım. Anladım abi. Saygılar. Diyorsunuz ki yani yıkım gücün sağlam olacak. Şu arkaya bir yere gitti herif ama. Yukarıda bir şeyler var mı? Böyle artifact tarzı falan bir şeyler çıkar belki. Anladım abi, anladım. Bir saygılar. Bir müsaade edin. Işık da yok zaten. İyice karanlık oldu buralar.
Egon, Ray, this is something new for us, isn't it?
O ne?
First one I've ever seen. It's some type of highly focused anthropomorphic animator. An entity which attracts familiar objects to itself so it can materially manifest its rage.
Oğlum herif bildiğin mutfak malzeme... Çıkamıyorum ben buradan. Mutfak malzemelerinden canavar mı yaptı o?
It's losing strength. Keep tearing it down.
Keep tear it down. Yapıyoruz abi zaten. Shift'e falan içinden parça... Yok sök. Ne bileyim belki dedim parça sökeriz shift'le.
Wrangle that!
Aa, kafayı tuttuk.
Wrangle it out.
Wrangle ne ya? Kafayı mı kopardın?
Yank it out of there.
Havaya doğru.
Wrangle it out.
Wrangle deyip duruyor ya. Abi.
Yank it out of there.
Al canım. Sökmeye çalışıyorum, çıkmıyor.
Wrangle it.
Wrangle boğazlamak yani.
Wrangle it out. Wrangle it.
Yanına gidip bir şey mi yapacağım acaba?
Wrangle that!
Yo. Tamam, şu an hedefliyim. Shift'e bastım. Bastım baba.
Wrangle it.
Right click the slam.
Wrangle that!
Wrangle it.
Şöyle bir kesme gibi bir şey mi var? Yo.
Wrangle that!
Tutuyorsun abi.
Wrangle it away!
Ebeninki. Al işte. Lan iki tane düğme koydun zaten.
Wrangle it.
Wrangle it away!
İşaretleyeyim de ne olur ne olmaz.
Wrangle it.
Oğlum nereye wrangle? Manyak mısınız?
Wrangle it away!
Aynı şeyi söyleyip duruyorlar. Taşa geçiyorsun.
Wrangle it.
Çekiyorum.
Yank it out of there!
Ulan deniyoruz işte be.
Wrangle it away!
Bu yani olayda.
Wrangle it out.
Aynı şeyi söyleyip söyleyip duruyor.
Wrangle it.
<sighs>
Wrangle that.
Olmadı. Şimdi 3'ü yapıyor. Ben de yapıyorum.
Wrangle it away.
Şu an 4 olduk.
Wrangle that.
Yukarı doğru yapıyorum yani. Ne yapacağım? Yukarı yaptım, sağa yaptım, sola yaptım.
Wrangle it out.
Her yere yaptım.
Yank it out of there.
Deniyoruz abi.
Wrangle it away.
Sağa da basıyorum hepsine birlikte. Shift, sol, sağ şeklindeymiş. Benim hatam demek ki.
You've got him on the rope. Up high.
Keep up with it. That's a good start.
Gel lan buraya.
You own that creep.
Belli bir miktar şeyi tuttuktan sonra yanıyor. Alev şeklinde yanınca sağ tuşa basıyorsun. Abi şey oluyor. Etrafa vurabiliyorsun bak şimdi. Yanlış anlamadıysan değil mi? Tutuyorsun, tutuyorsun, tutuyorsun.
Aim high.
Belli bir miktar tutabilirsen eğer tabi. Hepsi için aynı şey diyemem ama. Bak alev yanıyor, yanıyor.
He's trying a new angle.
Ha.
On the right.
Hiç. Dur dur şeyim bir dolsun da. Yandı mesela bir alev. Yapıştır. Yandı bir alev daha. Bir tane daha yandı.
They felt that one in Pittsburgh.
Full yansın bakayım, yakabilecek miyim o kadar? Yok, o kadar yakamıyorum ya işte.
Aim high.
Aim high. Nereye gitti lan o? Oğlum şimdi buradan geçti.
Okay, nice and easy now.
Tutuyoruz.
He's hurting.
He's hurting, he's always hurting.
Painful.
Ben her bir alevde yapıştırayım onu ya. İzin vermeyecek bu pezevenk.
Kapow, creep.
Her alev olduğunda yere yapıştırıyorum.
All yours.
Şimdi biraz devam edeyim. Devam, devam, devam. Olmadı. Ağzını yüzünü. İkiyi zor görüyorsun ya.
Look out, on your left.
Now bring it in.
Deneyelim bakalım bir daha.
His strength is failing.
Ya bir yerinde dur. Alevi gördüğüm gibi ben yapıştırayım bunu yani temizinden. Al.
Now that hurt.
Çektikçe galiba şey oluyor. Ha, her birine bir tane kullanıyor zaten ya. Hepsini bir arada kullanamıyorsun zaten.
Kapow, creep.
On your left!
They felt that one in Pittsburgh.
Ne dövdün yalnız? Bir dakika, nereye sokuyoruz bunu biz? Daha oynuyor bununla da burada.
Look behind you!
Hocam.
Above you.
Zavazingo'yu siz atıyordunuz genellikle.
Keep working!
Al ben yerden yere vurayım benim için. Eğlenceli yani.
Pow, creep!
Gel gel, aşağıda dur, aşağıda dur. Canım güzel kardeşim. Gitme bir yere, gitme bir yere.
Look out, on your left!
Sağa sola vur. Aynı şeyi sürekli yapmamızı istemiyor herhalde ya. Bir saniye. Şunu ben atayım.
You got it!
Öyle yapalım. Gel abi. Mal mal dövüp duruyoruz.
Now where?
Şuraya sokacağız lan.
I thought I didn't like knives and forks flying at me, but when knives and forks become a big angry giant, that's really me not liking it.
Ben de atabiliyorum. Ben atmadım. Onlar atıyor diye bir de olayı çözeyim diye.
A lot. Happens every day, right?
Tamam. Sol normal ateş. Bir şeyleri parçalamak için.
Anybody hear from Satamore?
Shift'e basarak yaptığı zaman tutuyor. Belli bir süre ruhu shift'le birlikte tutarsan aşağıda combo doluyor.
Guys, I'm right outside. And so is something else.
Her bir kademeyi sağ ile kullanabiliyorsun. Pam bum pat put.
Gosh, we've missed you, partner.
Line of sight'a geçmemesini de sağlayabilirsin aslında.
Glad you could make it. But first, how was I eating?
Çekebiliyorsun sağa sola da işte.
Well, we had to make do with this new specimen here.
Onun dışında F ile de Zavazingo yaptım işte.
I've been trying to get here for over 4 hours, Peter. Traffic is a little blocked right now.
Wait.
Side'ın çevresindeki kırmızı health muhabbeti acaba adamların
I know that thud.
Winston, what do you see out there?
health'i mi?
It's big. It's clean and soft and white. And you all aren't gonna like it.
Ne ya, kim o?
No, this is not possible. Not here, not now, not again!
Aa, şu muhabbet. <laughs> Ruhzilla, God Ruh,
It wasn't me this time, I swear it.
Michelin. Sen değilsen kimdi kardeşim?
Pull it together, Ray. What do we have that can stop that cheap confection?
Ray, weren't you going to finish up the install of the Super Slammer today?
The Super Slammer?
Buna ne yapacağız ki abi?
Sounds untested. Tacky and exciting. I'm in. But will it work?
Against the minions of a god? That was never the intent. But in theory, I suppose it could. But a muon trap of this capacity has never been used or even tried before.
Kaç kişiyiz oğlum biz burada? Ha bunlar 4, benle 5.
Uh-huh. And why would that stop guys that don't know any better?
Yeah, man. What are we? The FDA?
We'll have to clear a path through this mess first.
Ha o zaman geri mi dönüyoruz? Ne yapıyoruz?
Ya bunun için herhalde bir şeye ihtiyacımız yok herhalde. Gülüyor lan. Ne gülüyorsun oğlum?
Get moving! His residue is animating.
Lordy help us. Stay Puft is somehow hatching these mini minions from himself. Well, there's paranormal physiology for you. Always something in Nettlesome little yarpers.
Ben de arkaya geçeyim. Ben mal mıyım? Niye önde duruyorum?
Yeah, they look so darn tasty. Blast them!
Bizimkiler temizleyebiliyor zaten galiba. İşte para kasıyoruz. Arkaya bir tane geçer gibi oldu ama.
Hey, more trouble!
Ha, yolu mu açıyorsun öyle? Olur.
Multiple Class 5 FRBs inbound.
Ray, prepare the muon trap.
Switching on the muon trap.
Oh yeah, favorite stuff.
Muon trap ne lan? Ne yaptınız? Yerden yere vurdum lan adamı. O zaman. Ben sıradan sokuvereyim o zaman onları.
Look out! Above you! Man, sting! Behind you! Ray?
Ya ben şunları alayım.
No, not if we're gonna catch up to our old friend.
Sıradan alalım şöyle işte. Hop. Gel lan buraya. Al canım. Şöyle bir iki yere vurdum mu sersemliyor. Şuraya sokuyorsun hemen.
That's a lot of whatever they are.
Kaçaman kanki.
I thought I felt lousy before.
Sokuverin onu da ya.
Find some cover.
Her şeyi ben mi yapacağım ya?
Bring it in.
Oh yeah, I'm liking the super slammer.
Tamam, benim şeyime ihtiyacım yokmuş.
Throw all the ghosts you capture at the slammer. You can relinquish your handheld unit.
Arabanın üstündekini çalıştırmış adam. O ne lan? Göt. Ha tamam, şu an bunları al. Şunu alaydık ama ya. Gel lan buraya. Oğlum çok seri alıyor yalnız araçtaki.
I dreaded that one for a while. You're worse.
Bizimkisi gibi değil. Yürü yürü. Hemşerim ne yapıyorsun? Yakalayamadık onu, yakaladık. Bam. Hoppa. Seriden. Şöyle tutuyorsun.
Soap shortage in the afterlife, guys?
Bam yapıyorsun, arabanın üstüne götürüyorsun. Lop.
Thank you for the change. You're only encouraging them.
Venkman, we need to have a talk about tolerance.
Tıkı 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 tıkı
I'm detecting something significant behind us.
What is that? Am I hearing wings?
Behind us? Behind what? Huu. Şekil şukul abi. Alevli alevli. Oğlum bunlar bayağı taş yalnız.
Class 6, kinetic animators, multiple contacts.
Ateş edecek misiniz?
Grab 'em and slam 'em, noob.
Grab 'em slap mi? Al o zaman. Al o zaman. Nerede kaldı? Salın bana, salın bana. Bam.
Interesting, ghosts and gargoyles.
Çözdüm, çözdüm olayı, çözdüm. Tamam, sıkıntı yok.
That was a game.
What?
Ghosts and Gargoyles. It's a game we played when I was in the seminary.
Ghosts and Gargoyles. What dink game didn't you play?
Yalnız efsaneymiş bu ha.
Do you have your 8-sided dice with you?
Bunu hep yanımızda taşıyalım ya. Ha? Adam der. Ne lan, ne silah mı var? Kendine gel lan. Kendine gel oğlum.
On your left.
Oğlum adamı arabanın üstüne getiremiyor. Ha.
Textbook cat.
Oha piçe bak.
That's a whole lot of whatever. Blammo! Behind you!
Araba fırlatıyor. Nerede?
Ow!
Yakala oğlum.
Hold him now! Try again, kid.
Arabaya, araba, araba.
Take that back to brick.
Arabaya. Heh.
That's got to move.
Kaç tanesiniz ya?
Yeah! Ah! Damn!
Bunların health'i bu ya. Birimin çevresindeki bak health'i
Okay, I got a loop on it.
belli bir yere gelince yakalayabiliyorsun. İlk başta bir hasar vermen lazım. Şöyle veriyorsun hasarını.
Crossing the stream.
Yavaş. Yakaladık mesela şu an. Şöyle bir vur.
Ow! That was ow there.
Sersemlesin.
Scan it for the guide now.
Kapow, creep! Nobody messes with the kid.
Gel buraya.
My favorite part of this job.
Huh.
What do we do?
It's not vaporizing fast enough. There's too much of it.
Damn, we're starting to make good time, too.
And I thought it
Purchase upgrade. Ne upgrade abi? Neyimiz var upgrade? Sürekli bir upgrade al muhabbeti dönüyor ya. Ne diyorsun abi buna? On diyor. Şu yok. Blastream recoil decreases. Scan improvement. Fast trap. Slam dunk trap. O neymiş lan? 18.000. Buraya kadar gidebiliyorum yalnız. Slam dunk trap en pahalısı bu ya. Al gitsin işte ya. Sürekli al deyip duruyor yani.
could become any Harder to get around Manhattan. Any ideas?
Well, we're not getting through that way now.
Hey, cut through this alley. We might be able to head off Stay Puft.
Bence gayet güzel yerdeyiz.
We need to find a way around this mess.
See, it's either you or Egon, Ray, or Winston.
Oyunu çözdüm ama. Ve ilginç.
I've had just about enough of the marshmallow parade.
Scout ahead with the Winston to find the path.
Let's go see if we can find us a shortcut.
Sonra baba, sonra. Şu an
You with me?
You with me? <laughs> Oh yeah de bir dahaki bölüme. Sararsa tabii sizde. Bir bölümden büyük ihtimalle çekerim. Çoğunlukla üçlüyorum. Ona göre bakıyorum. Milleti sardıysa oradan devam ediyoruz ama ilginç oyun. Tavsiye edebilirim şu anlık. Beleş verdiler zaten. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.